Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay iki şiş model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları on ve onun katları artı üç artı bir ilmeğimiz olacak. Ne yaparsak yapalım on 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 artı bir tane ilmek atacağız sonuna. üç numarada şiş kullanacağım. Siz elinize hangi şişiniz rahat geliyorsa şişinizi kullanabilirsiniz. Ben üç numara rahat olduğu için üç numara kullanıyorum. İpim bebek yünlerimizden güzel bir ipimiz var. Şöyle orta kalınlıkta güzel bir rengimiz, yüz gram iki yüz elli metre uzunluğundaki iplerimizden arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için yirmi bir tane ilmeğimi attım. Lastik gerektirmiyor modelimiz, lastik örmedim. Siz de ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Evet, ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de öreceğim arkadaşlar. İlk ilmeğimi ördüm. Ters olarak öreceğim. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu modelimize dahil arkadaşlar, modelimizin birinci sırası. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm, sıramı tamamladım. Örgümün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum örgümün ikinci sırasında.
Kenar ilmeğimi de düz ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzü çeviriyorum. Son sırasındayım. Örgümüzün dört sıradan oluşuyor modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimden ve dolamamdan hariç üç tane ilmeğimi düz ördüm. İpi kendi tarafıma alıyorum. üç tane ilmeğimi tersten örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmeğim düz, bir doladım, bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Burası bir modelimiz. Tekrar bir doladım. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. İpim benden yana, üç ilmeğimi tersten keserek tek ilmeğe düşürdüm. bir, iki, üç ilmeğim düz, bir doladım, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir modelimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. İkinci modelimizi de kuralım. Daha belirgin bir hal alır. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk başta ne yapmıştık? Modelimizi kurmamız için bütün ilmeklerimizi ters olarak başlamıştık. Ters olarak örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci sırasındayım modelimin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi, sırası gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Üçüncü sıramızdayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Üçüncü sıramızdayım. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Kenar ilmeğimi de düz ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Tekrar modelimizi kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doladım. Bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Burada üç tane ilmeğimi ipi kendi tarafıma alıyorum. üç ilmeğimi önden benden taraftan alarak kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım, bir ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım, bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ipi kendi tarafıma alarak üç ilmeğimi tersten kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. bir, iki, üç ilmeğim düz, bir doladım, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Evet, iki model çıkarmış olduk arkadaşlar. İki modelimiz ortaya çıktı. Evet, modelimiz oldukça kolay, çok da güzel, gösterişli bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Şöyle modelimiz oldukça güzel. İlerledikçe daha çok belirgin oluyor arkadaşlar modelimiz. İki model çıkardık ama çok belli olmadı modelimiz. Hem de çok kolay, çok da basit. İlerledikçe daha güzel oluyor modelimiz. Uçları da şöyle dilimli oluyor arkadaşlar. Evet, modelimiz oldukça güzel ve de kolay bir model. Örgümün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Evet, bu da sizinle ördüğümüz modelimiz. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde kesmelerimiz, şuradaki de arttırmalarımız arkadaşlar.
Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, hırkalarında, atkılarında, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, şallarda, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.